Selam, ben EREYN. Öyle bir mod düşünün ki size hayatınız boyunca görmediğiniz jumpscare'ler yaşatıyor. Veya yaşadığınız ülkenin ismini söylüyor. Ya da sizin IP'nizi bulabiliyor. Ya. Ve bu modun ismi Inside the System. Amacımız ne derseniz bu mod bilgisayarımıza 3 tane not defteri koyuyor. Ve içindeki şifreleri çözmemizi istiyor. Eğer bunu yapmazsak 3 gün içinde dünyamız yok oluyor. İyi seyirler. Uyarı: bu mod aşırı derecede korkutucudur. Videoda jumpscare uyarısı bulunmamaktadır. Eğer jumpscare'lerden korkuyorsan izleme. İyi seyirler. Ya of, ne yazıyorsan yaz. Tamam, şimdi dünyayı oluşturuyorum, girelim. Survival, tamam, hiçbir şey ellemiyorum burada. Şimdi diyor ki bu mod bilgisayarına iletişim kurabilir, yani bilgisayarına erişebilir daha doğrusu. Ama virüs değildir diyor. Text falan yapabiliyormuş, yani not defteri falan oluşturabiliyormuş. Ve arka planını değiştirebiliyormuş bilgisayarımın. IP adresimi bulabiliyormuş. Ha, safe IP komutunu kullanarak yani IP'mi göstermemesini sağlayabiliyormuşum. I'm ready'ye basarak başlayabilirsin diyor. Tamam. Şarkı var. Yani doğduğum yerde mükemmel. Aha. Lan. Bu ne oğlum? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel gel. Bir şey diyeceğim, bu bot mu yoksa gerçek oyuncu mu? Yok, bot la bu. Konuşmuyor da. Dur bir hi diyeyim, belki cevap verir. Lan cevap versene. Kardeşim beni niye öldürdün diyor. Yani neden bunu yapıyorsun falan yazmış. Died from ne? Ne var lan? Bu beni takip mi ediyor, bana mı öyle geliyor ya? Allah Allah. Tüm bloklar hafif falan. Ağır mı hafif mi? Heavy neydi hatırlamıyorum. Ağırdı galiba. Neyse ben şunu bir öldüreyim ya. Hani korku moduydu, hiçbir şey yok. Sadece bu mu var yani? Galiba bunu sinirlendirmem gerekiyor. Birazcık bir şunu bir döverim biz. Gel bakalım sen. Eğim de ne güzel ya. Bir tane bile tutturamadım. Lan. Şunu da biraz şöyle yapayım bunu ya. Aa. Gel bakayım. Ben senin arkadaşınım diyor. Tamam.
Beni öldürmeni sevmiyorum diyor. Deli misin falan. Delirdin mi diyor. Ha, yok, beni delirtmek mi istiyorsun diyor. Tamam, yorul. Evet. Delirmeni istiyorum. Aman. Lan? Ne oldu oğlum? Kitap. Anahtar. 3 tane dosya var bilgisayarında. Onları bul, bir şeyler yap diyor, yoksa dünyan yok edilecek bir şeyler diyor, anlamadım. Herhalde dünyamı kurtarmak için bu anahtar mıdır nedir, şifre midir artık bir şey. Onu bulmam lazım. Biz biraz daha bir gezelim şimdi, hemen aramaya başlamayalım birazcık. Herhalde Minecraft günüyle 3 günüm var bu işte puzzle'ı çözmem için. 3 tane dosya koymuş işte, onları çözmemi falan istiyor. Eğer çözüp, ama çözüp de ne yapacağım? Herhalde chat'e yazmam gerekiyor, bilmiyorum. Veya bu kitaba diyeceğim, kitaba yazılmıyor. Herhalde chat'e yazmam gerekiyor kurtarmak için. Bir gün geçirelim, ikinci gün büyük ihtimalle bayağı şey olacak. Aha, burası iyi bak. Bura bayağı iyi. Buraya ev yapabilirim. Kömür de var. Sanırım birinci gün bir şey olmayacak. Öyle hissediyorum. Lan bu ağacın rengi niye böyle? Ha, biyom karışmış. Birazcık taş kazayım da hemen bir fırın yapayım. Bir de et lazım. Hayvan da yok ki etrafta hiç. Karpuz vardı. Ha, karpuz. Oo. Gitsem mi acaba? Gideyim bence ya. Şu evi bir tamamlayayım, sonra giderim. Oltam. Lan. Evet, kesinlikle mükemmel bir ev oldu. Ben Evet, mükemmel evimiz hazır. Bir dakika şuraya. <laughs> Böyle daha kötü oldu. Bunları bir çıkarayım ben en iyisi. Ya da şöyle bir şey yapabilirim. Yok yok, yapmayayım. Tamam, böyle güzel. Mükemmel. Şimdi de o madene gireceğim. Hadi bakalım. Aha, Creeper. Değil mi lan? Creeper zaten. <gasps> Siktir, siktir, siktir. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Ödüm koptu. Lan. Yok, madene girmiyorum ben. Vazgeçtim, madene falan girmiyorum. <laughs> Bu ne oğlum? Çok korktum. Bir de jumpscare gibi bir anda geliyor. Dur bir dakika, şuna bir yaklaşmayı deneyeyim. Hayır hayır, öleceğim. Noob. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Birbirlerine mi düşürsem acaba diyeceğim de. Şunun canı az zaten. Tamam. Çok var, çok var. Şu an girdiğime pişman oluyorum. Jumpscare çıkarsa harbiden şu an bırakır giderim. Lan! O niye bana bakıp bir anda gitti? Tam demir. Şu an güzel bir yerde. Ben nasıl çıkacağım buradan? Ben buradan çıkmaya da korkarım ki. Ha, burayı tamam. Şuradan demir alayım. Çok korkuyorum her şeyi alırken. Tamam. Yavaş yavaş yukarı çıkacağım. Buradan çıkacağım. Madene girmek istemiyorum. Yine jumpscare'im artık bir şeyler yiyeceğim kesin. O kesinleşti artık zaten. Çık şuradan. Bu ne oğlum? Burada böyle bir şey yoktu. Neyse, demir var.
Tamam, ben bir demir kazma yapayım mesela. Buradan nasıl çıkacağım ben? Karanlık yerlere çok girmek istemiyorum. Hızlıca bir meşale yapmam lazım benim. Hızlı, hızlı, hızlı. Stresten yapamıyorum bu meşale. Şu an her yeri ışıklandırabilirim. Burada varlıkta olmasın yeter. Oh, sabaha kadar burada bekleyeceğim artık. Evet. Birazcık çatıya çıkabilirim aslında. Şunun etrafını birazcık kapatayım da. Gece kesin bir şeyler olacak da. İkinci güne yavaş yavaş geçiyoruz zaten. Şu kale gibi yapayım da şimdi iskelet gelirse şuradan hemen dodge'larız, saklanırız. Aa, yanlışlıkla gözüne baktım, hayır. Hayır ya, hayır ya. Minecraft'ımı küçülttü. Kalpten gidiyordum. Yine oluyor, yine oluyor. Git, git. Geber. Yaklaşma bana, yaklaşma. Kaç. Nasıl kaçacağım bundan? Ekran da titriyor ya. Ya. Jumpscare yersem bu şarkının sonunda harbi korkarım. Bir şeyler yazıyor, bir şeyler yazıyor. Ya git, öldür. Hayır, hayır. Ya.
Of. Hareket edemiyorum. Tamam, bırak artık. Şarkı da bitti, bırak artık. Bırak beni, bırak. Ne yapayım, öldüreyim seni. Gel. Geber. You mu? What? Şu ekranı nasıl büyüteceğim ben artık? Geber artık, geber, geber. Geber, öl, öl. Ekran titriyor artık, alıştım mı? Evime gideyim dur. Ölür müsünüz? Şu şifreyi artık çözsem mi ya? Biraz korkmaya başladım ben. Aha gitti. Tamam. Şifreyi artık çözmeye başlayacağım yavaştan. Bir dakika. Şu eşyalarımı alayım da. Dur ya. Al kaç, al kaç, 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 kaç. Oğlum, çok korktum yalnız ya. Son yemeklerim de bitiyor artık. Kalpten gidiyordum. Diğerleri kadar diğerlerin <laughs> konuşamıyorum bak, dilim tutuldu. Diğerlerinde o kadar çok korkmadım çünkü sabahtı. Bunu da hiç beklemiyordum. Enderman geliyor zannettim. Vallahi. Ne oluyor ya? Aa, yakınlaştırabiliyor muyum? Evet. Lan kapımı kırdı. <laughs> Şaka mı yapıyor? Tamam da bunu herkes bilir oğlum, IP'imden zaten bulur. Neyse. Dur şuraya da bir cevap yazalım. Tamam. Açıkçası çok şaşırmadım. Zaten IP'ne falan bakabilir diyor. Şarkıyla jumpscare atmadığı sürece gelebilir. Onda sıkıntı yok. Şimdi harbi tam oturduğum yeri söylerse gerçekten biraz şaşırabilirim. Umarım söylemez.
Ben ne yapacaktım? Ha, demirleri ısıtıp etrafı yakacaktım. Ki sinirlensin. Galiba öyle yapmam gerekiyor. Ki niye sinirlensin ki etrafı yaktım? Zaten dünyayı yok etmeye çalışıyor. Neyse yine de bir deneyelim de. Şimdi ne olur ne olmaz. Şu çakılları da bir dönüştüreyim. Ah, direkt oldu. Tamam. Çakmak. Bam. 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 Zaten tüm orman yanar bundan. Büyük ihtimalle iç içe olduğu için. Şuraya girsem mi acaba ya? <laughs> Biraz fazla mı kaşınıyorum? Tamam. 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 Son kalanlarla da şuraya ve şuraya ve şuraya. Tamam. Lan bunu ben koymadım. Ya da koydum mu hatırlamıyorum, neyse. Tamam, şimdi ne yapabiliriz? Madene girebiliriz tekrardan. Madene gitmek biraz tehlikeli olur. Neyse gelin. Şu an yapacak pek bir şeyimiz yok. Bir şu koyduğu notları bir araştıralım. Aha. Bu ne? Tam K diye burada bir tane var. Başka nerede olabilir? Burada yok. Nereden bulacağım ben? Direkt K. Aha. Üçünü de buldum. Tamam, bu zaten ilk bulduğumuzdu. Tamam, üçünü de buldum şimdi. İlk şunu çözdürelim. Tamam, bunu da yazdım. Yok, bence bunlar değil. Bunları bir şifreleme yöntemi falan vardır büyük ihtimalle. De ben nereden bulayım onu şifreleme <laughs> yöntemini? Neyse böyle devam edeceğiz mecbur. Yapacak bir şey yok. Birazcık aslında madene mi girsem ya? Şu an hiçbir şey olmuyor çünkü. Bence daha da gelmez gibi. Gelirse de yine not bırakır falan, sen burada yaşıyorsun falan diye. Yani büyük ihtimalle jumpscare atmaz.
Yaratık da yok ya. İyi iyi, rahatız. Şuradan bir elmas falan bulalım. Heh, demir. Demir bayağı lazım. Elmas bulsam büyük ihtimalle direkt jumpscare atacak. Öyle bir fikrim yok zaten. Bulsam da almam. Direkt çıkalım. Şu an içime bir korku geldi, sanki gelecekmiş gibi hissediyorum. Çok sessiz böyle. Ne bileyim, bir anda bir sürü kez jumpscare atıyorken bir anda bir <gasps> akşam olacak birazdan. Hayır. Lan iyice unuttum ben. Bir de bayağı geç girdik. Bak kararmaya başlamış hava. Siktir. Kameramı açtı da benim kameram yok ki. <laughs> Kameram. <laughs> Maalesef bulamazsın kameramı. Bir jumpscare hissettim mi? O kameradan sonra biraz bir jumpscare hissettim. Akşam da oluyor. Ben niye oynuyorum ki bunu ya? Sadece bekleyeceğim. Sadece akşam olmasını bekleyeceğim. Ve üçüncü gün az kaldı. Büyük ihtimalle bu gece bayağı bir şey olacak. Ama ne olacak bilmiyorum. Güneş gittikten sonra büyük ihtimalle bayağı bir şey olacak. Ve güneş gitti. Tamam. Açım biraz yemek. Yemek vardı. Şu tavuğu da pişireyim. Kapım da yok ki artık. Kapımı bir şöyle bir şey yapalım. Kapı yok artık. Bu arada sanki zombi falan kalmamış gibi, baksanıza. Normalde akşam olmadan direkt zombiler falan doğardı. Şu an hiçbir varlık yok. Yemin edebilirim ki az önce yürüme sesi duydum. Tamam, biraz gezerim zaten, yaratık da yok. Hiçbir şey olmadı bu akşam ya. Ben bir eve geri döneyim en iyisi. En iyisi bir eve geri döneyim.
Zaten yemeğim de az. Lan! Lan! Bu deliğin oluşması normal mi? Kim? Bir aşağı atlasam mı acaba? Geri çıkarım zaten. Yok, hiçbir şekilde çıkamam. Allah Allah, ne oluyor ki acaba? Şurada kocaman ağaç var, oraya gideceğim. Lan! Aha, bir tane daha boşluk. <laughs> Dünya yavaş yavaş gidiyor. Yavaş yavaş üçüncü güne geçti ya. Bak şuraya geldiğimiz zaten üçüncü gün direkt. Daha birazcık daha aşağı indim mi? Bir yatağa... Aa, yatak yapacaktım ben. Bak unuttum onu. Bir yatmayı mı denesem acaba direkt üçüncü gün olsa? Ben yatağı komple unuttum. Benim boyam nerede? Burada. Tamam. Kırmızı yatağımızı hemen yapalım. Hemen de uyuyalım. Ha, burası hemen yok oldu. Hadi hadi. Aha. Üçüncü gün. <laughs> Aha, altın var. Elmas da vardır burada şimdi. Hadi gidelim. Şimdi bakalım neler olacak üçüncü günde. Şu an direkt üçüncü gün yaptım. Belki büyük bir hata olabilir. Bence büyük bir hata da. Lan burası da gitmiş. Burası da gitmiş. Yavaş yavaş her yer gidiyor bu arada, onu fark ettim. Niye geldin yine ya? Şunu bir vurmayı da... Ya. <laughs> IP'm gözüktü. Hayır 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 hayır. Lan bu ne? Oğlum harita çıktı. Acaba gitsek mi? <laughs> Az önce IP'mi gösterdi. Onu büyük ihtimalle bulurlarım ben. Niye etrafta böyle yapılar var? Lan? Normal değil bunun böyle <laughs> yapılar ver. Niye balık tutamıyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Beni niye kurtarmadın diyor. Dünya <laughs> gitti. <laughs> Lan? Oğlum bu çıkmış. Bir dakika, bu çıkmış. <laughs> Ekranıma çıkmadı neyse ki. Eğer arkadaşlarım ile oynayıp şifreyi çözmemi istiyorsanız videoyu beğenip abone olup arkadaşlarınızla paylaşın. Sevilirse part 2 gelecek.